Arkadaşlarım çok
Hocamız, Genel Başkan adayımız, Gaziantep Milletvekilimiz Sayın Ümit Özdağ Bey bizi ziyarete geldiler. Çok mutlu olduk. Şeref duyduk onu misafir etmekten. Ben şimdiki buradaki heyetten bir ricada bulunacağım. İlk şehidimiz Ruhi Kılıçkıran'dan son şehidimiz Süleyman Kula. Biliyorsunuz Mardin Nusaybin'de bir el yapımı patlayıcı neticesinde şehit oldu. Giresunlu uzman çavuş. Kendisinin bir vasiyeti vardı. Ailesine diyordu ki ağlamayın, mezarımın başında sağ elinizi bozkurt yapın. Süleyman bozkurt gibi yaşadı, bozkurt gibi öldü diyordu. Şimdi hocam açıklamasını yaparken biz de hem onun hem diğer şehitlerimizin manevi huzurunda sağ elimizi bozkurt yaparak hocamı dinleyelim diyorum. Teşekkür ediyorum. Hocam buyurun.
Çok değerli basın mensupları, Milliyetçi Hareket Partisi'nde ilerleyen ve inşallah hayırlı bir şekilde neticelenecek olan bir kongre sürecinin içerisinden geçiyoruz. Sizler de bu süreci yakından izliyorsunuz. Bu sürecin hiçbir mahkeme olmadan Ülkücü Hareket'in, Milliyetçi Hareket Partisi'nin kendi dinamikleriyle gelişmesini arzu ederdik. Ne yazık ki olmadı ve mahkeme üzerinden gelişen bir süreç gerçekleşti. Ve Ankara'da hakimler var dedirtecek bir karar çıktı. Bu kararın çıkmasının ne kadar zor olduğunu hep birlikte gördük. Sizler de gördünüz. Ama şimdi hızla 15 Mayıs'ta yapılacak ve tüzüğün değiştirileceği kongreye doğru ilerliyoruz. Ülkücü Hareket, Milliyetçi Hareket Partisi tabanı, Milliyetçi Hareket Partisi teşkilatları bu kongreyi arzuyla, istekle, merakla bekliyorlar ve bu kongrede gerçekleşecek tüzük değişikliğinden sonra da genel başkan değişiminin gerçekleşeceği kongremizi yapacağız. İnşallah bu kongreler Milliyetçi Hareket Partisi'nin iktidar yürüyüşünün ilk adımını oluşturacak.
Biz bu çalışmayı yaparken biliyoruz ki bir taraftan da AKP iktidarı Türkiye'yi bir başkanlık rejimine sürüklemek için erken genel seçim hazırlığı içerisinde. Beklentimiz bu erken genel seçim baskınının Kasım ayı içerisinde gerçekleşeceğiydi. Fakat son gelen bilgiler ve veriler bir baskın seçim şeklinde Ağustos ayının planlandığını gösteriyor. Tabii ki Milliyetçi Hareket Partisi ister Ağustos'ta yapsınlar, ister Kasım'da yapsınlar, ister bir başka tarihte yapsınlar. Her seçime kendisini yenileyerek zinde, diri, güçlü kadrolarıyla hazır bir şekilde girecek ve Türkiye'ye kurulan tuzak, otoriter başkanlık sistemi macerası, Dolmabahçe'de yapılan pazarlığın özerk bölge şeklinde Türkiye'ye kurulan pazarlığın bozulması Milliyetçi Hareket Partisi'ndeki diriliş çerçevesinde engellenecektir.